CUMHURİYET'İN 101. yılı kutlamaları Münster'de gerçekleşti.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 101. yılı, Türkiye Cumhuriyeti Münster Başkonsolosluğu tarafından düzenlenen geniş katılımlı bir resepsiyonla kutlandı. Etkinlik, Münsterland Fuar ve Kongre Merkezi'nde gerçekleştirildi ve Kuzey Ren-Vestfalya Eyalet Parlamentosu Başkan Yardımcısı Rainer Schmeltzer, Warendorf Kaymakamı Dr. Olaf Gericke, Coesfeld Kaymakam Yardımcısı Angelika Selhorst, Warendorf Belediye Başkanı Peter Horstmann, Bocholt Belediye Başkanı Thomas Kerkhof, Münster Belediye Başkan Yardımcısı Angela Stähler, Ahlen Belediye Başkan Yardımcısı Serhat Ulusoy, KRV Eyalet Milletvekili Volkan Baran, bölgedeki tanınmış avukat Uğur Demirel ve iş insanları gibi birçok önemli isim katıldı. Etkinliğin başlangıcında Türk ve Alman milli marşları okundu. Katılımcılar coşkulu bir atmosferde bir araya geldi. Törenin en dikkat çekici anlarından biri ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın gönderdiği video mesajı oldu. Erdoğan, Cumhuriyet'in 101. yılını kutlarken Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesine ve Cumhuriyet'in kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile tüm şehit ve gazilere minnet duygularını dile getirdi. Münster Başkonsolosu Arif Hakan Yeter, yaptığı konuşmada Türk milletinin bağımsızlık mücadelesini anlatarak Cumhuriyet'in kuruluşunu bir anka kuşu efsanesine benzetti. Yeter, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet'in yükseltilmesi için verdiği fedakarlıklara dikkat çekti. Ayrıca, Almanya'daki Türk toplumunun 60 yılı aşkın sürede ülkenin yükselmesine katkı sağladığını ve güçlü bir kimlik inşa ettiğini vurguladı. Türkiye ile Almanya arasındaki diplomatik ilişkilerin 100. yılını doldurduğunu ifade eden Yeter, bu ilişkilerin güçlü dostluk ve işbirliği temeline dayandığını belirtti. Etkinlik, Bielefeld Atatürkçü Düşünce Derneği bünyesinde faaliyet gösteren Faslı Deva Korosu'nun kısa bir konseriyle sona erdi. Konserin ardından Türk mutfağından lezzetlerin sunulduğu resepsiyon, katılımcılar arasında keyifli bir atmosfer yarattı. Bu anlamlı kutlama, Türkiye Cumhuriyeti'nin 101. yılı dolayısıyla kültürel ve sosyal bağların güçlenmesine katkı sağladı.